Sefir'in Kızı dizisi var. Geçen haftaki dört virgül yetmişlik oranını bu hafta dört virgül seksen üçe yükseltiyor. Dizinin en düşük reytingleri şu ana kadar ki. Beşinci sırada Yasak Elma dizisi var. Geçen hafta yedi virgül seksen sekizlik oranını bu hafta altı virgül seksen üçe yükseltiyor. Eksi bir virgül sıfır altılık devasa bir düşüş. Ve üçüncü sırada Maraş dizisi var. Geçen hafta beş virgül yetmiş dokuzluk oranla bu hafta tamı tamına altı virgül doksan dokuza yükseltiyor. Allah helal olsun. İkinci sırada Çukur dizisi var. Geçen hafta yedi virgül seksen altılık oranlı bu hafta Vartolu Saadettin'in gelmesiyle sekiz virgül otuz dörde yükseltiyor. Ve birinci sırada Uyanış Büyük Selçuklu dizisi var. Geçen hafta dokuz virgül altmış ikilik oranlı bu hafta on virgül yirmi sekize düşür, yükseltiyor.